Tamam. Takın da bir bilye boşuna bakabilirim. Balatalar gider zaten. Kaldırdınız mı arabayı?
Kaldırdım.
Tamam, tak tekeri.
Kaç model bu araba? 92. Kaç binde?
77 bin.
70?
77.400.
Sıfırından beri sizde mi?
Evet.
Maşallah ya. Arabanın altı var ya, full orijinal. Muayeneye gidecek arkadaşlar. 92 model Şahin mi bu?
Evet abi.
Salıncak burçlarında çok hafif boşluklar oluşmuş. Onun için değiştiriyoruz. Roti ile birlikte komple bütün arabanın altına baktım da şöyle. Ne kadar orijinal bir araba ya. Motor kaputunu bir açsana. Merak ettim. Hiç herhangi bir kazası var mı bunun?
Yok abi kaza.
Yok değil mi? Maşallah maşallah. Kazasız günlerde kullanın inşallah.
Yerde kontrol edersiniz. Getir takma
Gerçekten orijinal bir arabaymış ya.
Yok.
Maşallah. Karter muhafazası gerekiyor ise orijinal Tofaş tipinin takılması zorunludur. Zaten var iki tane demir. Şunun ikisi arkadaşlar. 1, 2. Hiç işlem görmedi değil mi bu araba?
Yok abi.
Bu nerede muhafaza ediyorsun? Kapalı garajda falan mı? Görüyor musunuz orijinalliği arkadaşlar? 92 model Şahin. Karbüratörlü.
Yeni model arabanın şasisi bazen numara
Kemal. Şase göstermeye gerek yok da. Orijinal daha. Markalar yazıyor. Castrol 20-50 diyor. Şanzıman 80-90 diyor. Çünkü 92 yılında 75-80 75-90 şanzıman yağı yoktu arkadaşlar. 80-90, bir de 90 düz numara yağı vardı. Hipoidli 90 diyor, görüyorsunuz.
Ferhat.
20-50. Birinci şanzıman yağı değişiminde diyor ki 80-90 diyor. İkincide diyor EP hipoidli 90 numara koyabilirsiniz diyor. Üçüncü yağ değişiminde EPX 80-90 yağ koyabilirsiniz diyor. Alüminyum radyatörlerde yaz kış antifriz kullanılmalıdır diyor. Vay be.
Maşallah. Şöyle diplere, bucaklara bakıyorum da. Altı da pırıl pırıl, tertemiz. 92 model arabaların hepsi genellikle çürümüş oluyor. Şu direkler gösteriyorum ya size. Kornanın altı falan. Kornalar orijinali değil mi?
Orijinal.
Hiç değiştirmedin mi?
Var. Değiştirmedik tabii.
O zaman hiç kornaya basmıyorsun. <laughs> Kornaya bassaydın var ya 50 kere onlar patlamıştı. 92, 2002, 2012, ona 29 sene maşallah maşallah. 29 senelik araba. Bagajını görebilir miyiz? Dolu mu?
İndirin arabayı. Abi bekle buraya geri yapalım.
Arabanın camları orijinalinde beyaz olduğu için <laughs> içi nasıl gözüküyor arabanın? <laughs> Keşke boş olsaydı bagaj da. Ama gerçekten fabrika güzel bir şey atmış. Sen söyle, boya atmış.
Burada bir şey var.
Hafif silikon sürmüşsünüz oraya. Su mu geldi? Bu tarafı göremeyeceğiz. Buralar ama orijinal. Arabada malzeme olduğu için benzin deposu da pırıl pırıl maşallah. Maşallah. Evet. 92 model 5 vites Şahin. Jantları orijinal değil mi? Kendi jantı. Değiştirdin. Normalde demir jant mıydı?
Tornavida çekiç yan kesiyor.
Değil mi? Ben tam hatırlamıyorum.
Sen çelik janta çevirdiniz.
Aynen.
Evet. Evet. 92. Camında da yazıyor. Hadi göster be. Gösterme be. Ne kadar orijinal maşallah değil mi? Tamam.
Orijinal araba. Temiz. Getir Ferhat.
Araba nasıl?
Sağ olasın.
Abi bunun arka tekeri sökmüş, sarmış.
Allah razı olsun. Niye?
Geçen gün de sarmıştı, yine sarmış.
Ha.
Ben
Balata mı söküyorsunuz Kemal?
yok, bilye boşluğunu alacağım. Ben bilye boşluğunu alacağım.
Ha. Çamurluğun oralara bir bakayım ya.